Canım. Ben ben çok korkuyorum. Eğer o kız Karan'a söylerse... Benim demek istediğim nutraları ve aroraları kandırmak çok kolaydır. Onlar çok saflar. Ama o Tapsi... O da bizim gibi bir düzenbazın teki. Oyun oynamayı seviyor. Tatlım, sakin ol biraz, endişelenme. O bizim kadar kurnaz biri değil. Onunla ilgileneceğim. Hala onu koruyorsun. Demek ona karşı hala boş değilsin. Seni yalancı. Artık susacak mısın? Boş konuşma. Sen neden beni suçlayıp duruyorsun ki? Onu öldürmek için ellerimle Tapsi'yi nasıl boğmaya çalıştığımı gördün öyle değil mi? Her şeyi gördün. O kızı öldürmek istiyordum. O zaman ona karşı nasıl bir isim olabilir? Bana ha? bağırıp durma Peritvi. Anladın mı? Durumumuz şu anda gerçekten çok kritik. O kız karına konuşacak olursa tüm planımız mahvolur anladın mı? Tatlım endişelenme. Yanındayım. Her şeyi düzelteceğim. Sakin ol. Tapsi ben ilgileneceğim. Endişelenmene gerek yok. Sakin ol biraz. Tamam mı? Tamam. Hadi. Tapsi denilen o kız tam bir baş belası. Ona bir ders vermem gerekecek. Derhal harekete geçmem lazım. Ama ne? Ne yapmalıyım? Nasıl yapacağım? Ne düşünüyorsun? Bu kızdan, o aptal tapsiden kurtulmak için bir yol bulmalıyım. Onun bu saçmalıkları beni çok kızdırdı. Bu kızdan hemen kurtulmamız gerekiyor Şerlin. Bir şeyler yapmalıyız. Ama nasıl? Bir saniye, bir saniye. Tatlım, Tapsi'nin annesini kaçıran o adamın numarası sende var değil mi? Sanırım sıra o Tapsi'ye geldi. O adamın Tapsi'yi kaçırmasını sağlayacağız. Evet numarası var. Ama bu adam sadece küçük görevleri yapabilir. Onun böyle bir şey yapacak ne cesareti ne de becerisi var. Yine de o adamı hemen aramanı istiyorum. Bu işi para karşılığı yapabilecek birini bize bulabilir mi? Yani daha tehlikeli birini tanıyor olabilir. Ondan daha yetenekli biri. Yani gözünü para bürümüş biri işimizi görebilir. Hı? Onu ara ve sor. Hmm. bir dakika. Evet konuş. Dinle. Çok yakın bir arkadaşımın sana ihtiyacı var. Seninle çok önemli bir işi var. İşte bu yüzden ben de seni aradım. Birini kaçırmam gerek bu süreçte... insanlar hayatlarını kaybedebilir. Anlıyor musun? Pekala bu işi yapabilecek kadar güçlü ve cesur birini tanıyor musun? He? Anladım hanımefendi. Evet ben çok cesur ve güçlü birini tanıyorum. Bu tür işler onun için çocuk oyuncağı gibidir. İşinizi çabucak halleder ama çok para ister. Para hiç önemli değil. Sana arkadaşımın fotoğrafını gönderiyorum. O senin yanına gelip parayı verecek. Bana şu anki konumunu gönderir misin? Tamam hemen gönderiyorum. Şişt. Ona buranın adresini verme. Onu oraya çağır. Tamam mı? Tamam adresi size gönderiyorum. Ne düşünüyorsun? İşte bu harika. Bu işi yapacak birini bulmamız iyi oldu. Şimdi hiç kimse Pirita ile evlenmeni engel olamaz. Evet sen de. Rishapla. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.